İsa Kale milli takım görevine getirildi. Asarcık Hisariye Mahallesi doğumlu olan İsa Kale, ilkokulu Hisariye Mahallesi'nde, ortaokul ve liseyi Ankara'da tamamladı. Güreşe güreşçi olan babası ve abisi sayesinde başladı. Güreşe bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ankara M T A Spor Kulübü'nde başladı. Yıldızlar'da, Gençler'de Türkiye Şampiyonası'nda dereceler elde etti. Milli takıma seçildi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümünü bitirdi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Amerika'da yapılan Ordular Arası Dünya Şampiyonası'nda dünya ikincisi oldu. iki bin sekiz yılında milli sporculuktan öğretmen olarak atandı. Türkiye'nin her yerinde Karakucak Yağlı Minder'de Asarcığımızı en güzel şekilde temsil etti. İsa Kale birçok başarılara imza attı. Sırasıyla M T A, İzmit S K, Gebze Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi, T M O, Adalet Spor, P T T Spor Kulüplerinde güreşti. Halen öğretmenlik ve M T A Spor Kulübü'nde güreş antrenörlüğü yapmakta. Güreşteki başarılı çalışmalarından dolayı Güreş Federasyon Başkanımız Şeref Eroğlu İsa Kale'yi Yıldızlar Serbest Güreş Milli Takım Antrenörlük görevine getirdi. Evli iki çocuk babası İsa Kale'ye başarılar diliyoruz.
Üstte, üstte. Tek kol, kafa kol, bana bak. Dört kol. Evet, sağ kol, süper. Hazırla. Eğil, eğil, eğil. Serbest gibi, evet. Evet.